Hayır ya, seni de alayım, vazgeçtim. <laughs> Öyle bakıyorsun.
Buraya bir şey yapalım.
<laughs> Yok kanka.
E sen kendin bir şey yap. Ne çeksen?
Hayır ya, beraber çekeceğiz.
Ne çekeceksin?
Tamam dur.
Saftirik çekeceksin.
Saftirik saftirik ne ya? Selam vereceğiz ama kamerayı ilk baş böyle açamayız. Ya saçmalama, dur. Gel buraya. <laughs> Gel yanıma. <laughs> Anne hayır gülme. Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Selam de. Desene. <laughs> Utanma. Utanma kız. Selam. Hadi yap selam. Hadi bir, üç deyince tamam mı? Bir, iki. <laughs> Ya öyle olmaz. Sayıklayamayız. Bir, iki, üç. Selam. Anne. Selam.
Herkese selam.
Herkese.
Ne yapayım <laughs> öyle bir şey dersen ki selam.
Neyse tamam. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer videoyu annemle çekiyorum. Hatta bugün direkt göstereyim. Hele tipime bak, ben varım tip dedi. Kanka senden mi göstersem? Benim şişko halim var kendime odaklamadan. Bugün on Mayıs Pazar günü, Anneler Günü. Bu yüzden videoyu annemle çekmek istedim. Geçen sene çektiğimizde makyaj videosu çekmiştik ve o zaman daha ben yeniydim. Hani böyle pek şey yoktu. Bir şey yapamamıştık annemle de. Makyaj yapmıştık ve genelde de bu tarz şeyler var YouTube'da. Hem biraz konuşalım, hem farklı olsun istedim. Hem de Anneler Günü'ne güzel bir şey olsun istedim. Bu yüzden anneme bugün bakım yapacağım. Şu an saat gece bir otuz dokuz. Umarım yetiştiririz. <laughs> İftara işte sahura kadar. İşte maskedir vesaire yapacağız. Ben de yapacağım annemle birlikte cilt bakımımı. Ee, video geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. En başta kanka senin <laughs> anneciğim. Anneler Günü'nü kutlarım. Ayrıca ablamın, yengemin ya da e, teyzemin, keşke böyle olmasaydı ama daha iyi olurdu.
Teşekkür ederim.
Ama yapacak bir şey yok. Şu an buradayız. Herkesin anneler gününü kutlarım. Ayrıca ekran karşısında olan annelerin ve annesi yanında olmayanların ya da vefat edenlerin de anneler gününü kutluyorum. Cilt bakımına başlamadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Ya duş alın ya da gözeneklerinizin iyice açılıp kullanacağınız ürünlerin etki etmesi için buhar maskesi falan yapmaya çalışın. Duştan sonra ben yaptığım şeyleri aşama aşama size söyleyeyim. Ondan sonrasını zaten annemle birlikte yapacağız. Duştayken şu şekilde La Roche-Posay'in yüz temizleme jelini kullandım. Zaten ben bunu bitirdim. Yok içerisinde neresi. Minnacık kaldı. Tekrar almayı düşünüyorum. Yağlı ve karma ciltliyseniz kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Ben çok çok severek kullanıyorum bunu. Bundan sonra cildimi temizledikten sonra peeling uyguladım. Yüzümü temizlerken şu şekilde bir aplikatör kullandım. Bunu ben Watsons'tan aldım ama Rossmann'dan vesaire de bulabilirsiniz. Bu tarz ürünlerle cildinizi temizlemeniz çok çok daha iyi olacak. Cildimi temizledikten sonra hazır gözeneklerim de açılmışken haftada bir ya da iki kere <laughs> Haftada bir ya da iki kere e, peeling uyguluyorum. Ben kahveyle de yapıyorum. Onu bir kere yapmıştım ama tarifini vermedim. Ama bu sefer şu şekilde Simple'ın peelingini kullandım. Bunu çok seviyorum. Genel olarak tüm cilt tiplerine de uyuyor ayrıca. Saf pirinç vesaire içeriyor. Peelingimi de yaptım. Şimdi sıra burun bandımızda. Annem de burun bandını uygulayacağım. Kendime de uygulayacağım. Daha sonra onu bekleteceğiz. Ondan sonra annemin o sırada kaşlarını vesaire alacağım. İlk defa hayatında burun bandı kullanacaksın.
Niye ki yani?
Burada kullandığım cilt bakımı yapıyoruz çünkü seninle beraber. BİM'in burun bandını kullanacağım hem anneme hem kendime. İşte senin aslında yok ama olsun. Gözeneklerini vesaire.
Olmayanı çıkar.
Üf, evet yapacağız. Hiç hiç kaçamazsın. Boşuna heveslenme canım. Şunu açalım. Gel bakalım ıslatalım.
Hazır duş da aldım. Güzel olur. Şimdi daha maske de yapacağız kanka. Burnuna çok bastırmayayım, senin burnun kırıktı. Ben hemen şunu kendime de takayım. Sonra annemin kaşına geçeceğiz. Anne siz köydeki anneler gününde ne yapıyordunuz? Hiçbir şey mi?
Bilmiyorduk ya neler gününü tutuyor.
Hadi ya, gerçekten mi?
Vallahi.
Şöyle burnumu iyice ıslatıyorum, üzerinden de bastırıyorum. Annem çok bastırıyor. Anne nasılsın aşağılarda?
Çok güzel. Balkondan yukarı bakıyor.
Gör. Annem şimdi kaşlarını alacağız. Anne ya çok çıkmış. Şu an fark ettim.
Ben dedim ya sana, demedim mi?
Neyse tamam. İlk tarıyorum yukarı doğru genel olarak. Çok abartmayacağım anne alırken artık. Çok uğraşamayız gece bak. Burnumuza durana kadar alacağım.
Sonra abartma. Hmm.
Neyse sorayım ama. Sinem demiş ki bu kadar mükemmel bir evlada sahip olmak nasıl bir duygu? Kanka benim için demişler.
Güzel bir duygu.
Küçükken yaptığım bir yaramazlık. Aklında var mı böyle hani hiç unutmadığın?
Çok ağlıyordun yaramazdı ama. Evde çekyatı yaktın.
Çekyatı, aa evet ben çekyatı yap, yakmıştım.
Evde çekyatı yakmıştım.
Siz pazardaydınız değil mi o zaman?
Hı hı, Fatoş yukarıdaydı.
Orada ne işiniz var?
Oturmaya gitmiştik. Geldik çekyatı yakmışım.
Çekyatı yakmamın sebebi de büyü yapmam gençler. Büyü yapıyordum o zamanlar. Öyle inanıyordum. Sihirli annem sayesinde. Çocukları çok etkiliyor bu diziler var ya. Şu hızlıca annemin kaşlarını alacağım. Burayı hızlandıracağım çünkü bu kısmında konuşmakla olmuyor. Yine saç kıvamına gelmiş anne. <laughs> Kız senin kaşların çok çabuk uzuyor. <laughs> Anne ya bu cımbız çok kötü, özür dilerim. Cımbızın hatası bence. Sen alttan çek istersen. Yeni aldığımız cımbız çok sivri ya. Çok kötü. İçini kopardım. Niye acıyor mu? Bıyıklarını aldık zaten. Şöyle bakayım. Şu kaşlarını kanka yarın düzeltiriz artık.
Zaten bıyıklarını sürsem nerelere?
Acımaz inşallah. Bak acımazsa zaten bir şey yoktur. Hiç direkt çıkıyor. Nasıl? Acıyor mu?
Yok.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Aa.
Oradan çıkmayacak herhalde. <laughs> Çok yapışmış. Ne çıktı?
Kanka çıkmış bak.
Hiçbir şey yok.
Beyaz yağlar. Ben de çıkarayım.
Bakayım da ne var.
İnanmıyor. Bakacağım diyor. Ay sende acı ama sende az vardır. Ah.
Çok mu acı?
Herhalde.
Yoksa cırt diye çekerim. <laughs>
<laughs> Acayip diyecek. Ana yırtıldı. <laughs> Dayanamadı cazibeme. Aa.
Burnunu kopartma.
<laughs> Koca burnum. Bak benden çıkmadı ama niye o kadar acıdı? Senden çok çıktı.
Sen her zaman vurursan ilk defa vururum. Ben de
Ha şimdi bunu yıkıyoruz. Hadi gel. Geliyoruz hemen. Bir iki saniye sonra buradayız. Kız kahve içecek misin?
Ne kahvesi?
Şey tarçınlı falan işte. Hadi gel. Bye. Şimdi sıra maskede. Cildimizi temizledik, peeling uyguladık, burnumuzu temizlediğimize göre maskeyi uygulayabiliriz. Zaten çok az bir şekilde aşama yapacağım diyeceğim ama benim normalde zaten cilt bakımım bu şekilde. Maske olarak da kağıt maskeleri kullanacağım. Anneme de kendime de aynı maskeyi uygulayacağım. Garnier'in bu şekilde kağıt maskeleri var. Bunları uygulayacağım. Ondan sonra kahveyi yaparken de bunlar beklerken yüzümüze kahveyi de yaparken soru cevaplara devam edelim. Çünkü bu şekilde bir yandan o bir yandan o çok zor oluyor. Ben de sevdiğin üç özellik, en sevdiğin ve de en sevmediğin üç özellik.
gitti.
Doğa düşün. Söyleyeceksin bunu. Kaçamazsın. Ben de sevdiğin üç özellik. Sonra sevmediğin üç özellik. Sevmediğini söyle.
Beraber zaman geçirmek, oturmak.
Hayır öyle değil. Böyle ben de sevdiğin hani ne bileyim yardımsever olurum.
Niye lan?
O ya da benim kötü olduğum şey her şey karışır. Nasıl?
Vampir geldi. Ne ya? Uy.
Hoşuna gitmedi mi?
Midem bulandı.
Midem falan bulanmadı. Sus sus.
Vallahi. Islak bir şey sanki.
<laughs> Islak tabii.
Ee,
Ya sen...
üçü gelmiş.
Şöyle yapalım. Kanka bu cildini bir güzel nemlendirecek. Oo çok iyi geldi.
Hmm.
on yaş gençleşecek, gençleşeceksin.
Evet.
Babam bugün diyor ki annemle ilgili konuları konuşuyoruz, diyor ki ben diyor annem diyor beni saçıyla kandırdı diyor. Ama saçını bir görmeyin yani. Belinden de aşağıya. Ta nerelerinde. Maskeyi taktıktan sonra da kremleri falan uygulayacağız zaten.
Kapat düşer.
<laughs> Dur dur takacağım, yanına geliyorum hemen. Bekle az kaldı. Sevmediğin ne peki? Kötü huylarını söyle. Var anne söyle, sakın söylemezlik yapma. Nasıl gelmiyor ya? Sevmediğin üç özellik illaki vardı. Mesela ben sana bir tane söyleyeyim. Bence her şeyi hemen söylüyorum herkesin yüzüne. Alınabiliyorlar insanlar.
O iyi değil işte.
Evet bence de iyi değil. Çünkü mesela bir şey oluyor. Doğru ya da yanlış mesela. Hemen insanların yüzüne söylüyorum.
Herkesin yüzüne söyleyin, arkasına söylemeyin diyor.
Ama mesela ben isterim ki, ama mesela ben de isterim ki bana da insanlar mesela hatalarımı söylesin. Ben çoğu hatamı öyle düzelttim. Saat şu an hayır ikiyi on iki geçiyor.
on iki mi?
yirmi iki geçe çıkaracağız.
Hmm.
Sen kahveyi yaparsın, çıkarırız, içeriz kahvemizi.
İnşallah bitirmez.
Bitti bitti, bir şey kalmadı. Bundan sonra da krem süreceğim, bitti.
Krem niye sürüyor?
Eee ne sandın? Kadın olmak zor.
ellisinden sonra soğuk.
ellisinden sonra, ellisinden sonra. Şimdi senin yanına geleceğim ben. Maskeli bir şekilde <laughs> kahvesini yapıyor. Anne. Ne habersin?
Midem bulandı.
Nerede telefonum? Miden bulanmasın. Sus sus, bulanmayacak miden. Gel bir tane selfie atalım da Instagram'a atayım.
Bunu mu atacaksın işte?
<laughs> Gel gel. Anne gel gel.
İyi, öcülere benziyor.
Vampir var.
<laughs> Yok yok, hadi sorulara devam ediyoruz şimdi. Hiçbir şey söylemedin ki ama. Anne, e, Damla demiş ki Havva ablayla en tartıştığınız konu.
Birisinin sözünü söylediği zaman söyleme diyorsun. Ah.
Anne kaç yaşındasın demişler.
kırk sekiz.
kırk sekiz yaşında, elliye dayandı yaşı ya. İnanabiliyor musunuz annemin yaşı? Annemle hiç soru cevap sevmiyorum. Fatma demiş ki Havana becerikli mi? Bu arada sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum.
Çok becerikli.
Ne anlamda mesela?
Her şeyle yapıyor, elinden gelmediği şey yok.
Birazcık öv. Esin Karakaya demiş ki benimle yaşadığın ama unutamadığın bir yanın var mı?
Üniversiteye giderken onu unutamam.
Hmm, çok ağlamıştın.
O zaman çok duygulanmıştım, çok ağlamıştım.
<laughs> Çok ağlamıştı ya.
Yani köy yerine götürdüm, bıraktım dedim. Hani gittiği yeri sevmemiştim.
<laughs> Denizden bahsediyor.
O.
Bunu çıkaralım bence, sonra devam ederiz sorulara. Bunu hemen çıkarıyorum.
Seda nerede kaldı?
Şu şekilde ürünleri iyice cildime yediriyorum.
Şey, sıra bak, çay koyacaktım.
Saçım bayağı kurudu. Tamam gel çıkartacağım. Gratis markasının yağını kullanacağım. Saçım kuru şu anda. Bunu uygulayacağım. Artık ıslakken taramıyorum. Taramamaya çalışıyorum. Elimde bir tane jel var. Bunu cildime uyguluyorum. Gül sulu bir jel. Annem nasıl bakıyor? Sana uygulamayacağım, merak etme. Senin cildine çünkü bu bile sivilce çıkarabilir belki.
Zaten uygulamam.
İlk defa maske yaptın çünkü hayatında.
Bana mı?
Evet.
Maske sivilce mi yapıyor?
<laughs> Evet.
Evet. Oha, daha niye yapışsız?
<laughs> İşte bu da bir garip ironi ama yani ilk defa yaptığın için belki olabilir. Belki. Şu şekilde dudak balımı da uyguluyorum. Anne ya ne kadar tuhafsın. <laughs> Dur dur oraya bak kanka. Şunu hemen şöyle
Iy, ıı. Oh ya genç.
iyice yedirelim. Çok mu iğrendi? Yedirsene eline iyice.
Bu ne ola?
İğrensen.
Iy, Allah kahretsin.
Al bununla.
Bu ne ya?
Al bununla sil sil. <laughs>
Iy.
elli yıl sonra yaparsın, olacağı buydu. Alışırsın alışırsın. Sonra sen istersin. Cildin yumuşacık olacak. Ha sil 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 sil.
E.
Gel gel hadi mum yap. <laughs>
O ne?
Ya dudak nemlendiricisi.
Hmm, bu da psikopat.
Pis kokmuyor. <laughs> Süremiyorum. Ya senin gibisini hiç görmedim.
Vallahi psikopat.
Böyle yap. <laughs> Tamam. Tamam bitti zaten. Her şeyini bitirdik. Son olarak al bunu da eline sür birazcık yeter. Nemlendirici. Bunu kullanıyorsun.
Allah'ım ya.
Hayır bunu kullanıyor zaten. Tamam hadi gidebiliriz.
Bitti mi?
Evet ben şimdi bitireyim kendimkileri, sonra sana geleceğim.
Daha bitmedi mi ben?
Bitti bitti, sen git kahveni iç, ben geliyorum. Ee, şimdi şurada bir tane var sivilce.
Bu ne vurdu kız? Ağzım gözüm yandı.
Hmm.
Burada zaten yok. Bir de şunlar sivilce değil ama sivilce izi. Onlara da uyguluyorum. Normalde işte bu şekilde uyuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bir de ekstra şunu yapacağım ondan sonra. Çay ağacını alıyorum. Bendeki gratislerde satılan çay ağacı. Ama siz istediğiniz yerde nerede varsa, hatta farmasinin falan da varmış. Hiç fark etmiyor. Ona da çok güzel diyorlar çünkü. Ben bunu aldım yüzde yüz doğal olduğu için. Bunu şuradaki görüyorsunuz zaten çok az kaldı. Şu yağ bezelerimi uyguluyorum. Farklı bir elime alıyorum. Tekrar yaklaşıyorum ve şuradakilere uygulayacağım. Ve benim cilt bakımım bu şekilde bitmiş bulunmakta. Böyle yapıyorum ve yatıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. El kremimi de süreyim. Aslında sürmesem de olur. Uyuyacağım zaman sürüyorum ama şimdi tamamen yapıyorsak tam yapalım. Tırnaklarımı daha çok getiriyorum. Soru cevap yapacaktım ama hiçbir soru sormadım ki. Annem hiçbir şey cevap vermiyor. Hepsini diyor ki mükemmelsin, mükemmelsin. Bu kadar mükemmel bir evlat değilim. <laughs> Söylemişsiniz ama işte.
Hadi sor, ben cevap.
Tamam soruyorum. Seda sor. Seda cevap verecekmiş. Benimle ilgili en iyi üç özelliğim ve üç kötü özelliğim.
Şu iyilerden başlamak istiyorum.
Allah Allah.
Birinci, birincisi hani olaylara karşı bir şey olduğu zaman, bir problem olduğu zaman çok rahat, hani soğukkanlılıkla onu çözebiliyorsun. Bence bu çok iyi bir şey. İkincisi gerçekten yapamayacağım bir şeyin olmadığını düşünüyorum. Yani
Ay böyle annem de bunu dedi. <laughs> Vardır ama çok çabalıyorum.
ha vardır aynen sen hani sonuna kadar gidersin.
Anneme de söyledim ben. İnadım var biraz. Aynen.
Ben mesela bırakırım. Olmuyorsa bırakırım.
Evet. <laughs> Onu da söyledim. Seda falan da şey yapar.
Ben yapmam, yalan değil.
Ee, bir tane kaldı. Ay bir şımardım. <laughs>
Başka ne? Sen o kadar çok var ki. <laughs>
Yok yok bir tane vardı. Çok yok.
Ne olursa olsun yine merhametlisin. Her şeye karşı.
Bazen. Çok inadım tuttum, sevmedim. Ona da öyleyim ya.
Yok ya.
Evet şu an ben düşündüm. Sevmediğim bir insana da yine dayanamıyorum. Dur geliyorum bekle. Ay hangisi benim, bu mu? Evet şimdi tamam, sevmediklerimi söyleyebilirsin. Kahvemi aldım.
Her şeyime karışma.
<laughs>
<laughs> Bir daha şunu topla, bir daha bunu topla.
Topla konusunda mı? Evet. Şimdi söyleyeyim mi neler olduğunu?
Hayır.
<laughs>
O benim pislik. Çok şeysin, safsın, herkese inanabiliyorsun.
Bu kötü değil. Yani inan bence kötü değil.
Kötü. Kötü. Yarın öbür gün çok önemli bir şeyini gerizekalının tekine söyleyebilirsin mesela rahatlıkla.
Bu arada yaptım diye söylüyor. Başka bir tane daha. O hatayı yaptım diye söylüyor.
İşte Oğlak Burcu'ya çok iyiymiş ya.
Her konuda bir fikrim var değil mi? Aslında her konuda yok şimdi.
Yani tamam her konuda değil ama.
Niye vurdun yüzüne?
Bildiğim konuda hayvan gibi
Heh,
Normal.
savunuyorum.
evet.
Ha?
Niye vurdun yüzüne?
Susmuyorsun.
Neyi vurmuşum?
Evet.
Suda krem. E işte bu cilt bakımı değil mi? Evet şimdi yenge sen söyle. İyi, üç iyi huyum, üç kötü huyum.
Üç iyi huyun, ilk önce çok anlayışlısın herkese karşı.
Sıra sende.
Allah'ım böyle diyorlar, çok şımarasım geliyor.
Ay benden bahsediyor yengem şu an.
An
<laughs>
<laughs> Eee?
Ondan sonra yine aynı Seda'nın gibi merhametlisin. Yani düşmanın bile olsa merhamet edersin, acırsın.
Şimdi
Ya bir de kalbin çok temiz.
Ay bir tane daha.
biri daha mı kaldı?
Birazcık pis oluyor pislere karşı. Hak ediyorlar ama.
En kötü huyun yok ki bana karşı.
Ben söyleyeyim yengeme karşı hatta. Yok bence var. Ben bunu sana anneme de söyledim az önce. Hiç durmuyorum. Bir şey biliyorsam onu hemen söylüyorum insanlara karşı.
Susmaz. Öyle bir şey
Evet.
Pat diye söyleyeceğim.
yok.
Evet pat diye söylüyorum. Mesela bu yanlış mı görmüş? Mesela bence mesela yengemle ilgili söylüyorum, örnek veriyorum. Hani görümcelik değil ama mesela mesela bir şey yanlış yapmıştır örnek veriyorum. Ben bunu anneme de yapıyorum. Hani kimseye acımıyorum bu konuda. Herkese yapıyorum. Bir kişi.
Yanlış yapıyorsun değil mi?
Ya yanlış çünkü kalbi kırılabilir belki ama bak ben böyle görüyorum.
Aslında söylememesi lazım. Aynen.
Bak ben bunu sizden de bunu söylüyorum.
Ben söylemem yani.
Terbiyesiz.
Ama şöyle,
Mesela benim de hatamı söylesene ki düzelteyim diyorum.
Söyleyemem yani kimsenin hayatta.
ama anne şimdi yakın görmese söylemez.
Çünkü düzeltirse daha iyi olabilir diyorum. Ya da daha güzel olabilir bence.
Ya o öyle mutluysa ve sen söylediğin için çok üzülür, kalbi kırılırsa.
O da var işte. O yüzden diyorum işte bu kötü bir huy aslında. Ben zaten bunu asla savunmuyorum. Dilan Naz demiş ki küçükken tutturup alınması için günlerce ağladığım bir şey var mıydı? Benim aklımda.
Her şey.
Vardı.
Ne?
Gelinlik.
Gelin be, hayatımda hiç gelin için ağladığımı hatırlamıyorum.
Bisiklet.
Küçükken yani mesela ay, bak nasıl hatırlıyor. Bisiklet için deli gibi ağlardım.
Bisiklet.
Ben de Yaren demiş ki ben de değiştirmek istediğim bir huy olsaydı kızınıza demiş. Bu ne olurdu?
Çok konuşuyor anne o söylüyor.
<laughs> Evet çok konuşuyorum ya. Evet o olabilir.
Mustafa'yı bilirdim ki.
Annem cevap vermeyecek. Siz cevap verin kız. <laughs> Gizem Çelik demiş ki Havva mı daha derli toplu yoksa Seda mı?
Alanur Seda Pasaklı.
Görüşeceğiz.
Bu video kapanacak.
Görüşeceğiz daha gör.
Yandım.
Savan Sümeyye demiş ki annene hiç benzemiyorsun. Evet ablam anneme daha çok benziyor. Benle Seda babama benziyoruz.
Babaya benziyor.
Bayağı babama benziyoruz.
Bıyık koy aynı baba.
<laughs> Ayza Ebru demiş ki kozmetik olarak çok şey almana kızıyor mu?
Evet.
Benimki çok kızıyor.
Evet kızıyor bazen. Çok diyor, yazık parayı ona verir.
Ve geçen bunun tartışmasını mesela yaşadık. Tamam mesela e, en son yeni ürünlerle ilgili video çekmeden önce ben ürün aldım. Ve bana dedi ki yeter artık falan yaptı.
Aynen bir sürü.
Ama gereken hiçbir ürün getirmedim anne.
Ama yani dolmuş yani artık daha. Herhalde kiflenecek onlar.
Ama ne yapacağım? Yani bu konuda tartışıyoruz her anne kız gibi. Ama ben annem açıklamasını yaptım. Ben bu işi yapıyorum. Eğer bu işi yapmıyor olsam zaten bu kadar ürün almazdım ama çok para gidiyor. Haklı bir yandan da. Güzelliğimizden demiş ki soru değil ama bize verebileceği bir nasihat var mı? Kulağımıza memnuniyetle küpe ederiz demiş. Bana verebileceğim bir nasihat var mı? Onlar da geçer bu şekilde. Bana ve Seda'ya verebileceğim bir nasihat var mı?
Var, iyi bir arkadaş bulun. Her kişiden arkadaş olmayın. Yani kimseye güvenmeyin yani.
Hayat arkadaşı olarak o zaman.
Evet.
Yani bu yaştan sonra evet.
Güvenmeyin kimseye.
Aynen. Herkese güvenilmiyor artık.
Aynen.
Haklısın. Eşiniz adam akıllı seçin. Son olarak Serma Erben demiş ki Havva sence güzel makyaj yapıyor mu? Bence efsane yapıyor bu arada. Seni seviyorum kız Havva demiş. Ben de seni seviyorum. Serma şimdi soruyu anneme yönlendiriyorum.
Evet.
Güzel makyaj yapıyor.
Son olarak bir şey söylemek ister misin?
Bütün annelerin benden büyük olanın ellerinden öperim. Anneler günleri kutlu olsun. Başka ne diyeyim?
Su açıkta, su açıkta, su açıkta. Ben zaten videonun başında söyledim, eğer koymasam şimdi tekrar söylemek istiyorum. En başta annemin anneler gününü kutluyorum. Ayrıca bu videoyu izleyen ve benim yaşımda olan, anne olan benim yaşımda ya da benden büyüklerin annelerini ve annesi olmayan tüm hepinizin ya da diyeyim hepinizin annesinin anneler gününü kutluyorum. Anneler gününüz kutlu olsun. Umarım bu günleri de atlatırız. Bu kadar çok uzatmayacağım aslında. Çünkü umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle olan bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.